Merhaba arkadaşlar. Konumuz clothes and accessories, yani kıyafetler ve aksesuarlar. İngilizce'de önce şunu bilmemiz gerekiyor. İngilizce'de kıyafetler tekiller ve çoğullar diye ikiye ayırıyoruz. Tekiller zaten tekil. Çoğul ne demek, ne demektir? Çift olan şeyler, örneğin çorap, ayakkabı, küpe gibi her zaman çift olan şeyler çoğul olarak kabul ediyoruz. Bir de Türkçe mantığa aykırı olarak iki bacağı olan bütün kıyafetler, yani pantolon, şort gibi kıyafetler her zaman çoğul kabul ediyoruz. Ama demeyin hocam iki kolu olanlar da çoğul mudur? Hayır, değildir. Onlar tekildir. Bakalım şimdi plural. Her zaman bunları çoğul kullanmak durumundayız. Neler bunlar? Shoes. Ayakkabı. Zaten sonundaki S çoğul ekidir. Shoes. Ayakkabı demek. Trainers. Yine sonunda S çoğul eki. Spor ayakkabı. O da çift. iki tane olduğundan dolayı. Gloves. Eldiven. Çift. Jeans demiştik. Kot pantolon, iki bacağı olanlar çoğul kabul ediyoruz. Shorts aynı şekilde. Earrings, küpe, o da iki tane çift. Glasses, glasses ise gözlük demek. Yine iki camı olduğundan dolayı bu da çoğuldur. Socks, çorap, o da iki tane. Pants, aynı şekilde pantolon ve iki bacağı olduğundan dolayı bu grubun hepsi İngilizce'de çoğul olarak kabul edilir. Tekil kıyafetlere bakalım. Tekil kıyafetler bildiğimiz şeyler. Shirt, gömlek, t-shirt, tişört, jacket, ceket, coat, mont, kaban, palto anlamları taşıyor. Tie, kravat, sweater, süveter, jumper, skirt, dress, suit. Şimdi geldik e, kıyafetlerin ve diğer nesnelerin fiyatını sorma. Fiyat sorarken ne kullanıyorum? How much? How much? Ne kadar demek? Fiyat sorarken kullanıyorum. Örnekleri inceleyelim. How much is this? This'i hatırlıyoruz. Neydi bu? E, demonstrative pronoun. İşaret zamiri. Bir şeyi işaret ederken, yakındaki bir, bir şeyi, bir nesne işaret ederken kullanıyordum. How much is this? Ne oldu? Bu ne kadar? Ne kadarmış? yirmi dolar. Nasıl cevap veriyorum? Tekil olduğundan dolayı this. Bu dediğime göre tekil diye soruyorum. Demek ki cevap verirken it ile cevap veriyorum. It is twenty dollars şeklinde. twenty dollars. Dollars dememin sebebi de artık twenty çoğul olduğundan dolayı dollars diyorum. İkincisi, how much is that? That şu, o demekti. Demek ki uzaktaki bir şeyi işaret ediyorum yine. How much is that? Şu ne kadar? It is one dollar. O bir dolar. Bakın twenty dediğim zaman dollars dedim ama one olunca dollar oldu. Bütün para, para birimleri için bu geçerlidir.
Sıradaki how much are these? Bunlar ne kadar? Yakında ve çoğul olan bir nesneyi soruyorum. How much are these? Bunlar ne kadar? Karşımdaki kişi cevap verecek bana ne, neymiş parası? on lira. They are ten liras. Yine çoğul olduğu için bu sefer they diye cevap verdi. They are ten liras. Bakın yine bu da aynı mantık. Normalde para birimimiz lira. Çoğul olduğu için, ten olduğu için liras dedim. bir lira olsaydı o zaman one lira diyecektim dolarda olduğu gibi. How much are those? Those neydi? Uzakta ve çoğul anlamına geliyordu. Yani şunlar ne kadar? How much are those? Ne kadar şunlar? doksan beş euro. They are ninety-five euros. Evet. Ne demiştik? Bu demonstrative adjective olarak da kullanabiliyorduk bunları. Yani kendisinden sonra this, that, these, those'dan sonra bir isim, bir noun da kullanabiliyorduk. Ona bakalım. How much is this jacket? Jacket. Bu ceket ne kadar? Ne kadarmış? yüz yirmi pound. Cevap veriyorum. Jacket tekil olduğundan dolayı, tekil olduğu için it is one hundred twenty pounds dedim. Ceket tekil olduğu için yine it diye cevap verdim. Ancak one hundred twenty pounds oldu yine. How much is that shirt? Şu gömlek ne kadar? Yine uzaktaki bir gömleği işaret ediyorum. How much is that shirt? Ne kadar şu gömlek? Kaçmış? otuz sekiz dolar. It is thirty-eight dollars. Yine gömlek tekil olduğu için it dedim. How much are these shoes? Evet, ne demiştik az önce? Çift olan şeyler çoğul. Shoes, ayakkabı iki tane olduğu için çoğuldur. How much are these shoes? Bu ayakkabılar ne kadar? iki yüz e, T L. They are dedim, bakın bu sefer they diyorum çünkü ayakkabı çoğul. They are two hundred liras. How much are those earrings? Şu küpeler ne kadar? Küpe yine çift, iki tane olduğundan dolayı e, yine those çoğul olarak kullandığım şu küpeler ne kadar? dört yüz pound. They are four hundred pounds şeklinde. Sıradaki örneğimiz ise jeans. Yine ne demiştik? Jeans, kot pantolon, iki bacağı olan şeyler her zaman çoğul olarak kabul ediyoruz. How much are these jeans? Bu kot ne kadar? Bakın Türkçe'de tekil olarak kabul ediyorum. Bu kot ne kadar diyorum. Ancak İngilizce'de kot çoğuldur. O yüzden how much are these kullandım. How much are these jeans? Bu kot ne kadar? Aslında ben bir kot, tane kotu soruyorum. Bizim mantığımıza göre tekildir. Ama onlara göre kot çoğuldur arkadaşlar. Ondan dolayı ne kadarmış? elli euro.
They are fifty euros diyorum. Bakın buradan they, onlar diyorum ama aslında benim kastettiğim şey ne? Coat. Aslında bir tane ama onların mantığına göre çoğul. Ondan dolayı they diye cevap veriyorum. They are fifty euros. O elli euro, yani kot elli euro anlamına geliyor. Evet, dersimiz bu kadardı. Ee, tekrar etmeyi unutmayalım. Kelimeleri de mutlaka öğrenmeye çalışalım. Hoşça kalın.